Herkese iyi günler. Beni bu özel güne davet ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Benim için büyük bir onur. Ben bir iktisat tarihçisiyim. Onun için Birinci Türkiye İktisat Kongresi ile başlamak istiyorum. Ama biraz farklı bir yaklaşım sunmaya çalışacağım. <clears throat> Türkiye İktisat Kongresi'ne iki yüz yıllık bir bakış açısı sunmaya çalışacağım. Sonra sözü günümüze de getireceğim. İzninizle bir grafik deneyeceğim. Bu benim yıllar boyu süren araştırmalarım sonunda Türkiye için oluşturduğum bir grafik. Burada Türkiye'nin ve dünyanın önde gelen bizimle karşılaştırılabilecek ülkelerin iki yüz yıllık serüveni var. Kişi başına gelir. Bu kişi başına geliri hepsini her yıl için, burada belirtilen her yıl için o yıldaki Batı Avrupa ve Amerika'nın ortalaması olarak sunuyor. Şimdi burada hemen her ülke burada bir U harfi çizmiş, dikkat ederseniz son iki yüz yılda. Şöyle aşağıya doğru iniyor, sonra bin dokuz yüz ellilerden sonra hemen her ülkenin eğrisi yukarıya doğru çıkıyor. Arkadaşlar bana yardımcı olursanız ben şeyi kaybettim, görüntüyü kaybettim. Heh, tamam. Şimdi e, söylemek istediğim şey, bu eğriler her biri yukarıdan aşağıya doğru inerse onun söylediği şu, o ilerleyen yıllarda bu ülkelerin gelirleri Batı Avrupa ve Amerika'nın yüzdesi olarak ifade edilen gelirleri düşüyor. Mutlak olarak düşmüyor ama Batı Amerika, Avrupa ve Amerika'nın yüzdesi olarak düşüyor. Yani buradan aşağıya doğru inerken grafiğin sol tarafında bu ülkelerin Gelirleri bu ülkelerin kişi başına gelirlerinde Batı Avrupa ve Amerika ile fark artıyor. Şimdi gelelim bin dokuz yüz on üçe, gelelim bin dokuz yüz yirmi üçe. Kırmızı kesik çizgiyle gösterdiğim Türkiye, gördüğünüz gibi on dokuzuncu yüzyıl boyunca Batı Amerika, Batı Avrupa ve Amerika'ya göre geliri düşmüş ve bin dokuz yüz on üçte yüzde otuzuna düşmüş. Batı Avrupa, Amerika ortalamasının yüzde otuzuna düşmüş. on yıllık savaştan sonra bin dokuz yüz yirmi üçte İzmir'de Türkiye İktisat Kongresi toplandığında daha da düşük, beşte biri kadar. Türkiye'nin kişi başına geliri Batı Avrupa, Amerika ortalamasının beşte biri kadar. Özellikle bu bağlamı, bağlamın altını çizmek istedim. Cumhuriyeti kuran kadrolar işte bu kırmızı eğrinin gerilediği, yani Türkiye ile Batı Avrupa ve Amerika muasır medeniyet arasındaki farkın giderek büyüdüğü on yıllarda yetiştiler. Sadece düşük gelir değil, ekonominin zayıflıklarını da gördüler. Örneğin Osmanlı borçlarının ne tür bağımlılıklar yarattığını da yaşadılar. Kısaca, Cumhuriyet'in devraldığı ekonomi, nüfusun yüzde sekseninin kırlarda yaşadığı, tarım ağırlıklı, altyapısı zayıf, sanayisi zayıf bir ekonomi. Altyapısı zayıf deyince yollar, örneğin yollar yok. Demir yolları çok sınırlı. Demir yolları işte Ankara'ya, Konya'ya kadar demir yolu var. İzmir batıda, demir yolları Türkiye'nin batısında. Ve Hep bu kuşak iktisadın ne kadar önemli olduğunu bilerek yetişti ve yoksulluğun yahut gelir farkının, teknoloji farkının, askeri güç farkının ne kadar önemli bir şey olduğunu bilerek yetişti. Ve İzmir'de bir kongre, iktisat kongresi toplanmaya, toplanmasına karar verilmesi hiç rastlantı değil. Cumhuriyeti aynı yıl ilerleyen aylarda Cumhuriyeti kuracak kadroların ekonomiyi ne kadar önemsediğini gösteriyor. İzninizle dünya koşullarına biraz değinmek istiyorum. Çünkü Cumhuriyet, eğer Cumhuriyet farklı bir ekonomi kurabildiyse bin dokuz yüz yirmilerde, özellikle bin dokuz yüz otuzlarda dünya koşullarının bunda çok önemli katkısı olmuştur. Birinci Dünya Savaşı bitmiş, imparatorluk, imparatorluklar çağı da artık geride kalmakta ve biliyorsunuz Batı Avrupa'da güçler savaş sonrasında bir rekabet içindeler. Almanya cezalandırılacak ama İngiltere, Amerika, Fransa onlar da farklı söylemler içerisindeler. Onun için Cumhuriyeti kuran kadrolar bu dünya koşullarının kendileri için önemli bir manevra alanı yarattığını çok iyi biliyorlar. İstiklal Savaşı kazanılmış. Bu da çok önemli. Türkiye'nin bin dokuz yüz yirmilerden, özellikle bin dokuz yüz otuzlardan itibaren farklı bir ekonomi kurabilmesinde. Bu kongre toplanırken birinci Lozan görüşmeleri yarıda kesilmiş, henüz Lozan'ın geleceği belirsiz. Ve bu kentte toplanan kongreye ülkenin dört bir yanından temsilciler çağrılıyor. Biliyorsunuz işte çiftçi var, köylü var, işçi var, esnaf var, tüccar var. Kongrede hepsi dileklerini, temennilerini dile getirecekler.
Mustafa Kemal'in açılış konuşmasında bir ifadesini çok önemli buluyorum. Diyor ki, efendiler, dünya tarihi boyunca biz sabanın kılıca galip geldiğini gördük. Bunu, bunu askeri zafer kazanmış bir hükümetin başındaki bir sivil lider söylüyor. Yani e, askeri zafer yeterli değil, kalıcı işler için iktisadi ilerleme şart. Onun için e, ben daha Cumhuriyet kurulmadan, <clears throat> daha Lozan Anlaşması imzalanmadan bir ekonomi kongresi toplan-, toplanmasını çok anlamlı buluyorum. Şimdi kongrenin gündeminde en önemli konular milli iktisadın oluşturulmasıyla ilgilidir. Çünkü on dokuzuncu yüzyıl boyunca Osmanlı ekonomisi bildiğiniz gibi işte bin sekiz yüz otuz sekiz sonrası ticaret anlaşmalarıyla dışa açıldı. Ama Osmanlı Devleti'nin gücü bu ekonomiyi istikrarlı bir şekilde yürütmeye yetmiyordu. Onun için bir hem, hem ekonomi hem coğrafi olarak Osmanlı Devleti bir yerde iktisadi nüfuz bölgelerine ayrıldı. Büyük miktarda borç biriktirildi ve milli iktisat kavramı daha Cumhuriyet'ten önce bin dokuz yüz sekizden itibaren sonra Birinci Dünya Savaşı yıllarında hep telaffuz edildi. Milli iktisat kavramı içerisinde Osmanlı borçlarının istikrarlı bir şekilde devralınması, bunlar için sıkı pazarlık edilmesi var. İkinci olarak Avrupa devletleri vatandaşlarına ayrıcalıklar tanıyan kapitülasyonların kaldırılması var. Ve sonra Bugün hala yüz yıl sonra deneyimlerinden, kendi deneyimlerimizden bildiğimiz gibi yeni devletin kendi gümrük tarifelerini, kendi gümrük ve ticaret politikasını kendisinin oluşturabilme hakkı var. Bütün bunlar için dünya koşulları elverişli idi. İstiklal Savaşı'nın kazanılmış olması çok önemli idi. Bu sayede burada ifade edilen, bu burada İzmir'deki kongrede altı çizilen öncelikler Lozan'da uzun pazarlıklar, mücadeleler sonunda bu, bu ilkeler kazanıldı. Kapitülasyonlar konusunda, gümrük tarifeleri konusunda, Osmanlı borçlarının yeniden yapılandırılması konusunda Lozan'da bu konuların her biri sonuçlandırıldı. Ama mücadeleler sonunda sonuçlandırıldı ve gümrük tarifeleri ancak bin dokuz yüz yirmi dokuz yılından itibaren yeni Cumhuriyet Devleti'nin e, yeni Cumhuriyet Devleti'nin etki alanına girdi. Ancak yirmi dokuzdan itibaren yeni Cumhuriyet Devleti gümrük tarifelerini belirleme hakkına kavuştu. Osmanlı borçları da bin dokuz yüz yirmi yediye kadar pazarlıkları sürdü. Ancak bin dokuz yüz yirmi dokuzdan sonra e, ödemeleri başla, yapılmaya başlandı. Kongrede ticaretle, tarımla, sanayiyle ilgili pek çok başka konu da dile getirildi, temenniler, dilekler sunuldu. Ama ben özellikle bu milli iktisadın, milli ekonominin oluşturulmasının altını çizmek istedim. Çünkü bin dokuz yüz yirmi üç yılında bütün Cumhuriyet sonunda önemli bazı kararlar alınıyor. Ama ba- bazı konular da zaman içerisinde biçimlenmiştir. bin dokuz yüz yirmi üç yılında dünya bunalımını kimse öngöremedi, göremezdi. Ve İzmir İktisat'taki İktisat Kongresi'nde devletçilikle ilgili ifadeler bulamazsınız. Devletçilik ancak bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında dünya bunalımı patlak verdikten sonra benimsenmiştir. Onun için Türkiye İktisat Kongresi'nde çok önemli kararlar alındı. Şöyle diyelim, bir yeniden yapılandırma söz konusudur. Dışa açık ve yoksul, düşük gelirli, tarım ağırlıklı Osmanlı ekonomisinin yerine daha başka bir ekonomi inşa etmek için önemli kararlar alınmıştır ama bazı kararlarda ilerleyen yıllarda, örneğin bin dokuz yüz yirmi dokuzdan sonra e, bazı kararlar verilmiştir. Şimdi Cumhuriyet'in erken dönemindeki güçlükleri size hatırlatmak için bir başka grafiğimi e, göstermek istedim. Bakınız, Cumhuriyeti kuranların yaşadıkları dönemler ve dalgalanmalar, ekonomide dalgalanmalar. Burada nüfus, kişi başına gelir ve to-, ekonominin toplam büyüklüğünün yirminci yüzyılın ilk yarısındaki dalgalanmalarını görüyorsunuz. Birinci Dünya Savaşı nedeniyle hem nüfus azalıyor, hem kişi başına gelir azalıyor, hem de ekonominin büyüklüğü küçülüyor. bin dokuz yüz yirmi üç yılında görüyorsunuz dip noktasıdır. Oradan bin dokuz yüz otuz dokuza kadar nüfus da toparlanır, kişi başına gelir de artar, ekonominin, ekonominin toplam, e, büyüklüğü de büyür. Fakat hemen ardından bin dokuz yüz otuz dokuzdan sonra İkinci Dünya Savaşı gelir. O da büyük bir darbe oluşturur. Ama her şeye rağmen bin dokuz yüz elli yılında hem nüfus, hem kişi başına gelir, hem de ekonominin toplam büyüklüğü bin dokuz yüz on üçün ve yirmi üçün çok üzerinde. Ve görüyorsunuz dünyanın diğer ülkeleriyle de karşılaştırıldığında bin dokuz yüz on üçe kadar Türkiye ile gelişmiş ülkeler arasındaki gelir farklılıkları artıyor. bin dokuz yüz elliden sonra bu grafikteki diğer ülkelerle beraber, ama her ülke kendi temposunda, aradaki mesafe kapanmaya başlıyor. Ama bu, bu bir grafik bize bugün Türkiye'nin bir İtalya, bir İspanya, bir Güney Kore düzeyinde olmadığını, son yüz yılda ya son iki yüz yılda bizim İran'dan, Mısır'dan gelirimizin yüksek olduğunu ama İtalya'dan, İspanya'dan, Güney Kore'den de düşük olduğunu da gösteriyor. Sözlerimi gün, bugün ikinci yüzyıla girerken bugünkü gündemle, gündeme değinerek bitirmek istiyorum. Cumhuriyet'in ekonomisi yüz yıl sonra bugün farklı bir yerde. Bu grafikteki eğriler hep Batı Avrupa, Amerika ortalamasına göre çizilmiştir. Mutlak olarak ifade edecek olursak, mutlak olarak bugünkü kişi başına gelirler yüz yıl öncesinin yaklaşık yirmi katıdır. Onun için geldiğimiz yolu, alınan mesafeyi küçümsemeyelim. Ama son dönemde de çok ciddi sorunlar yaşıyoruz. Türkiye artık yoksul bir ülke değil. Altyapısı olmayan, yolu olmayan, demir yolu olmayan bir ülke değil ama sanayisi hala yetersiz, eğitimi yetersiz, araştırması, teknolojisi düşük bir ülkeyiz. Ve onlardan önemli, daha, daha önemli olarak bugün geldiğimiz noktada iktisadi gelişme için çok temel bazı sorunlarımız var. Bugün bana birisi soracak olsa, bugün ekonominin en önemli sorunları nelerdir diye, ben bu sorulara en önemli sorun, bu soruya en önemli sorunlar iktis, dar anlamda iktisadi sorular, soru, konulardır diye cevap vermezdim. Bugün Türkiye ekonomisinin en önemli sorunları bir hukuk devletinin olmayışıdır.
Türkiye'de ne toplumda, ne siyasette, ne ekonomide hesap verilebilirliğin olmayışıdır. Ekonominin işleyişine ilişkin şeffaflığın, şeffaf kuralların ve uygulamaların olmayışıdır. Bunlar olmayınca da Türkiye ekonomisinde bugün güven yoktur. Yüz yıl önce İzmir'de İktisat Kongresi Türkiye ekonomisi için yeni kurallar, yeni kurumlar oluşturmak üzere yola çıktı. Ne yazık ki bugün de bu yüz yılda alınan mesafeye rağmen bugün de bizim yine böyle yeni kurallara, yeni politikalara, şeffaflığa, hukuk devletine ihtiyacımız var. Ekonominin ayağa kalkması, yeni iyileşmeler, başarılar ancak bu asgariler sağlanabilirse mümkün olacak. Evet, uzun vadede daha müreffeh bir ekonomi için daha iyi eğitime ihtiyacımız var, daha yüksek teknolojiye, daha yüksek verimliliğe ihtiyacımız var. Ama kısa vadede gündem hukuk devletinin oluşturulması, hesap verilebilirliğin sağlanması, şeffaf kuralların ve uygulamaların geçerli olması. Yeni ekonomi ancak güvenin sağlanmasıyla mümkün olabilecek. Onun için böyle bir dönemeçte olduğumuzu düşünüyorum. Umarım düşündüğümüz şeyler gerçek olur. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.